Muğla Büyükşehir Belediyesi on üç ilçede cadde, sokak, bulvar ve limanlarda kapsamlı temizlik çalışmalarını sürdürüyor. Büyük araç ve ekipmanlarla yürütülen çalışmalarda kent mobilyaları da titizlikle temizleniyor. Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanı Mehmet Berkem Karakuş, temizlik çalışmalarının planlı ve tasarruflu şekilde tüm ilçelere yayıldığını belirtti. Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras ise Muğla'nın doğasını korumak ve daha temiz bir geleceğe ulaşmak için çalışıyoruz dedi.
Muğla Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanlığı'ndan ben Mehmet Berkem Karakuş. Muğla Büyükşehir Belediyesi olarak köpüğü bol, suyu tasarruflu bir temizlik çalışması başlattık. Bugün Menteşe'de cadde, sokak ve bulvarlarımızı kontrollü, köpüklü yıkama yöntemiyle derinlemesine temizliyoruz. Çalışmalarımızı on üç ilçemizin tamamında sorumluluk alanlarımızda planlı şekilde gerçekleştireceğiz. Önce personelimiz ve büyük süpürge makinelerimiz ile kaba kirliliği topluyoruz. Ardından kontrollü dozajda köpük uygulayıp basınçlı su ile duruluyor, zemini güvenli ve temiz olarak teslim ediyoruz. Tüm aşamalarda önceliğimiz su tasarrufu ve güvenlik. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'ın çevreye verdiği önem ve vizyonu doğrultusunda temizlik çalışmalarımızı kararlılıkla sürdüreceğiz.